Evet. Şimdi biraz önce demirin üzerinde de düzelttik adam akıllı. Yani bu şu an ağız bitti. Şimdi su verme işine geçeceğiz. Kendi başına soğumasına müsaade edeceğim ki kırılgan hale gelmesin. Sertliği çünkü bunun şu an iyi. Evet, isterseniz bir durduralım yine. Sap kısmına ve bilemeye geçtiğimiz zaman birazcık daha çekim yaparız. Çok uzun oluyor çünkü videolarımız.
Şimdi kabadan bilemesini de yaptık. Ama tabii daha ağız açılacak. Daha ağzı tam bilemedik. Yani bu haliyle bilene bakın nasıl tutuyor. Görüyor musunuz? Yani daha bilenmemiş hali bilene. Yani bu daha bilenmiş değil. Yani daha hala ne ağız açıldı ne kılavı alındı, hiçbir şey yapılmamış olmasına rağmen. Ve bu da yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıllık ceviz kütüğü. Yani ona rağmen yine de çok rahat alabiliyor. Şimdi sapına başlayalım. Sapını da şöyle bir ağaçtan yapacağız. Bu ağacı oyacağız. Şuraya kadar falan çakacağız. Bilezik yapacağız kafasına. Bilezik takacağız.
Evet, şimdi video çok uzun çekiyor ya arkadaşlar, çok uzun oluyor diye biz birazcık aralar veriyoruz. Bu arada bir tane demir boruyu e, kestik. Birazcık üstünü temizledik. Bu şeyin bileziği olacak. Biz ahşaba bunu çakacağız. Çaktıktan sonra ilerleyen zamanlarda bunu daha da fazla çakmak gerekirse şeyi yarmasın diye, ahşabı yarmasın diye böyle bir bileziği olacak şurada. Yani öyle. Ee, şimdi şu şuradan bir, bir ölçülendirme yapalım. Bir tane kalem alabilir miyim? Şuradan. Hı. Bilezik buraya böyle oturacak. Onun için bileziğe göre biz bunu şimdi şekillendireceğiz. Şöyle yaptığımız zaman nereden nereye kadar almamız gerektiğini de görebileceğiz otomatikman ne kadar fazlalığı var. Evet. Bir de içerisinde çizelim. Yani destereyle buradan şu derinliğe kadar inmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi yine ara verelim. Ee, kalan kısmında bileziği takarken tekrar gösteririz. Gö- göstereyim ben de. Bakın şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da bir tarafını hafiften bir şişirdiydik. Şimdi bakın böyle oturtturdum kabadan. Ondan sonra örsün üzerinde Tamamen ağaca kadar oturmasını istiyoruz. Bakın nasıl sıfıra sıfır oturdu şimdi, her tarafından görülüyor mu? Her tarafından sıfıra sıfır oturdu. Burada fazlalığı var. O önemli değil. Öyle de kalabilir. Şey de yapılabilir. Şimdi ortasından deleceğiz. Büyükçe bir matkapla. Deldikten sonra e, tabii delecek, deldiğiniz zaman da büyüklüğü şey olmayacak. Nasıl anlatalım? Yani bundan bu kalınlıkta olmayacak. Birazcık daha dar olacak. Ondan sonra biz bunu mengeneye sıkıştırıp buradan beri koyup ondan sonra çekiçle vura vura oturtacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sapı taktık. O bahsettiğimiz bileziği taktık. Taktıktan sonra bunu da buraya çaktık. Ne kadar çaktığımızı yakın bir, bir gösterebilir miyiz? Bakın dipte nasıl çatlamalar oldu, görüyor musunuz? Bu dipteki çatlamalar e, biz bunu buraya sıkıştırırken olan, ama tabii bu çok fazla sıkıştığı için hafif bir çatlamaya maruz kaldı ama bundan fazla artık bir daha çatlama çatlayamaz. Sapını da yaptık. Şimdi buna bir cila süreriz, vernik süreriz. Gomalağımız var bizim, gomalaktan biz yapalım.
Şimdi bu yıllar önce bizim hazırlamış olduğumuz gomalağımız. Şimdi gomalak cilaya. Yani bu yani normalde e, pamukla sürülüyor ama biz pamukla değil daldırma yöntemiyle şöyle daldıracağız. Metale kadar gelsin ki metalde çok fazla paslanmaya maruz kalmaz. Şöyle içerisinde gösterelim. Çevire çevire belirli oranda gomalağın emmesine müsaade edeceğiz. Gomalağın başka bir artı tarafı var. Gomalak aslında tutkal olarak da kullanılır. Yani bu dip kısmına kadar emdirttirdiğimizde o aradaki çatlaklara girer. Metalle de belirli oranda metalle de aradaki boşlukları gomalak doldurur. Şimdi gomalak cilasını da yaptık. Sadece bir yere asacağız ve kurumasına müsaade edeceğiz. Evet, burada durur. Kuruduktan sonra artık sadece ağzının e, şeyleri kalır. Ne derler ona? Ağız açması vesairesi kalır. Ağzını tam olarak açtığımızda da artık kullanılır haldedir. E, bu akşamki videoyu da böylece tamamlayalım. O e, abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar ayrıyetten. Hani çünkü biz burada ciddi bir emek harcıyoruz. Hiç değilse e, beğenildiğimizi bilelim. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.